Ozon gazı kullanılarak yapılan ozon tedavisi bel fıtığı gibi hastalıklarda da uygulanabiliyor. Peki fıtık içi ozon tedavisi nedir? Beyin omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Çağrı Çırağıloğlu ile konuşacağız.
Bugün bizlerle beyin, omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Çağrı Çırağıloğlu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Soy isimde biraz zorlanıyoruz, kusura bakmayın.
<laughs> İlk değilsiniz.
<laughs> Tamam.
Maalesef böyle bir sıkıntı ama bir kere söyleyen de bir daha unutmuyor.
Oh, süper.
Evet.
Akılda kalıcı.
Akılda kalıcı.
Evet,
Aynen öyle.
Hoş geldiniz tekrardan.
hoş geldiniz Çağrı Hocam.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Bugün benim çok sevdiğim bir konuyu konuşacağız, ozon tedavisi. Ben kandan ozonlama yapıyorum ama siz çok daha işi...
Meslektaş diyebilir miyiz o zaman yani? <laughs> Değil mi?
Evet, diyebiliriz.
Ortak noktamız var. Süper, harika.
Evet. Şimdi sizinle fıtıklarda ozon tedavisini konuşacağız.
Evet.
Çok daha spesifik, çok daha yüz güldürücü sonuçların da alınabildiği spesifik alanda bir tedavi.
Evet.
Peki hocam, herkese yapılabiliyor mu? Bu fıtık içi ozon nasıl yapılıyor?
Şimdi önce fıtık ne? Ondan bahsetmek
Tam onu soracaktım.
Evet, bence de çok özür
<laughs> Herkes bilmiyor olabilir. Fıtık
daha doğru olur.
dilerim.
nedir?
Çok haklısınız.
Estağfurullah. Şimdi ben beyin cerrahıyım. Fıtığı ozonla hallediyoruz deyince insanlar benim göbek fıtığım var, bunu da halledebilir miyiz diyor. <laughs> Kasık fıtığı halledebilir miyiz?
Evet.
Yani fıtık dediğimiz şey aslında anatomik sınırın dışına çıkan bir doku, organ.
Evet.
Sınırı aşan her şeye fıtık diyebiliriz. Göbekte içerideki organlar kasların dışına çıktığında göbek fıtığı diyoruz. Kasıkta işte yine bağırsaklar vesaire kasığa doğru yöneldiğinde fıtık diyoruz. Ama benim asıl ilgilendirdiğim omuriliğe baskı yapan fıtıklar. Bu da boyun, sırt ve bel fıtıkları. Sırt fıtıklarını zaten çok sık görmüyoruz. Beyin fıtığı da var ama bunu insanlar beyin fıtığı olarak bilmiyor. Onun için dilim sürçmüş gibi de olmasın.
Onda ozon kullanmıyoruz zaten.
Onda ozon kullanmıyoruz.
<laughs> O başka şeyler.
<laughs> Okey.
O hayati riski olan bir durum.
Oraya girmiyoruz.
Evet.
Okey, tamamdır.
Orada çok hızlı hareket etmemiz gereken bir durum. Onları bir kenara koyalım. Boyun fıtığında boyunda disk dediğimiz bir yapı var. Omur kemiklerin arasında. Etrafı kıkırdak zarlarla çevrili, ortasında nispeten jelimsi bir çekirdeği, nüvesi var. Etraftaki kıkırdaklar zedelendiğinde, atıyorum işte ben onu hastalarıma anlatırken şöyle anlatıyorum. 4 tane çeper var. Bunlardan 2 tanesi yırtıldı, 2 tanesi sağlam. Yukarıdan bir ağırlık var.
İkisi yırtılınca dışarıya doğru bombeleşmeye çalışıyor.
Zayıf olan yerden.
4 tanesi sağlamken tutabiliyordu ama ikisi gitti, ikisi kaldı. O zaman tutamıyor, dışarı doğru bombeleşiyor. Bunu müsaade ederseniz birazdan çizeyim de.
Çok iyi olur. Kafamızda canlanması açısından çok daha sağlıklı.
Lütfen, evet. Güzel olur.
Herkese de böyle anlatmayı da seviyorum. Anlatırken ben kendim de rahat hissediyorum. İnsanların da yani çizerek anlattığımda daha iyi anladığını düşünüyorum. Müsaadeniz olursa çizebilir miyim?
Tabii ki.
Önce maketler üzerinde bir göstereyim.
Çok iyi olur. Çok iyi olur hocam.
Ondan sonra da çizersem daha anlaşılır olacaktır muhtemelen.
Bir anatomiyi görelim. En azından bahsettiğiniz anatomiyi.
Evet.
Şimdi ben böyle duruyorum. Omurgamız böyle duruyor.
Hı hı.
Bu mor görünenler boyun omurlarımız, mavi görünenler sırt omurlarımız, yeşil görünenler bel omurlarımız, bu turuncu görünen de sakrum dediğimiz pöçük kemiği. İşte bir sürü isim var Türkçe'de. Omurgamız aslında böyle üçlü S şeklinde. Boyun düzleşme şikayetlerimiz var, işte belde düzleşme şikayetlerimiz var vesaire. Bir sürü sıkıntımız var ama bugün konuşacağımız şey fıtıklar konusu. Omur kemiklerimizin arasında şu anda görünüyor mu bilmiyorum. Bu daha şeffaf, beyaz görünenler disklerimiz. Disk dediğimiz yapı etrafı kıkırdaklardan oluşan, ortasında da nispeten jelimsi bir yapımız var. Ve önden baktığımızda da boyunda böyle sağa sola sarı sarı ayrılan sağlı sollu sinirlerimiz var. Boyundan ayrılanlar kollara gidiyor. Göğüsten sırt bölgesinden ayrılanlar daha çok iç organlara gidiyor. Bel bölgesinden ayrılanlar da bacaklara gidiyor. O yüzden bel fıtığı olduğunda bacaklarda şikayet hissediyoruz. Boyun fıtığı olduğunda kollarda şikayet hissediyoruz. İnsanlar diyor ki benim bel fıtığım var ama belimde hiç ağrı yok. Olmayabilir.
Hı hı.
Peki hocam ozonu bu aşamada nerede kullanıyoruz? Ozon tedavisine gelirsek.
Ben onu unuttum.
Evet. <laughs> Ozona geçelim.
<laughs> Olayımız o.
Olayımız o.
<laughs>
Şimdi diskimiz burası. Bunu böyle çizeceğim. Şu kemiğimi yukarıdan kaldırdığımızı düşünün. MR'da bunun kesitine bakıyoruz.
Evet.
Burada omurilik, bacaklara giden sinirler ve fıtığımız da bu.
Evet.
Yukarıdan baktığımızda böyle görünecek. Şunu bir sileyim. Diskin üstten görüntüsü bu.
Evet.
Şöyle bakıyoruz.
Evet.
Evet.
Bunun arkasında sağ tarafa ve sol tarafa, MR'a göre sağ diyorum, alışkanlık. MR'da çapraz çünkü.
Hı hı.
Bacaklara giden sinirler veya kollara giden sinirler, sistem aynı.
Hı hı.
Burası omuriliğin kendisi.
Hı hı.
Burası da şunlar da sinirlerimiz.
Dalları.
Sinirler.
Disk dediğimiz yapı aslında, izafi anlatıyorum bunu, böyle katman katman kıkırdaklardan oluşuyor.
Evet.
Ortasında da nispeten yumuşak yapıda bir jelimsi yapımız var. Ben bunu iç içe girmiş yastık kılıfı ve içinde kuş tüyü diye anlatıyorum.
Hı hı.
Şimdi eğildik kalktık, ağırlık kaldırdık vesaire. Nasıl ki tüm vücudumuz yaşlanıyor, her şeyimiz yaşlanıyor.
Hı hı.
Bunlar da yaşlanıyor.
Dejenere oluyor.
Dejenere oluyor.
Ters bir hareket yaptık. Ağır kaldırdık. Diyelim bu yırtıldı.
Hı hı.
Fıtıklaştık.
Bu da yırtıldı.
Fıtıklaştı.
O zaman buradaki jel, yukarıdan zaten vücudumuzun ağırlığı var.
Hı hı.
Buradaki jel buraya doğru bombeleşti.
Evet.
Sinire bastı.
Başta izafi olarak söylüyorum bu şeyleri. 4 katman sağlamken bunu içeride tutmaya gücü yetiyordu. Ama şimdi ikisi gitti, ikisi kaldı. Bunu içeride tutamayınca bunlar da bu yönde bombeleşiyor.
Hı hı.
Ozon.
O zaman ne oldu? Bu siniri ezdik.
Sürekli.
<laughs> FITIK bu.
Evet.
Tamam.
Benim yaptığım tedavide acil durum kırmızıyla gösterelim.
Hı hı.
Okey.
Şimdi burası sırt tarafı, burası karın tarafı.
Evet.
Belimizden, nispeten çaprazdan bir iğneyle bunun merkezine giriyorum.
Hı hı.
Nasıl?
Direkt diske. Okey.
Evet.
Evet.
Buraya ozon gazı enjekte ediyorum.
Gaz halinde veriyorsunuz.
Gaz halinde.
Okey.
Hı hı.
Oksijen O2, ozon O3.
Hı hı.
3 oksijen atomu.
Burada hem fiziksel hem kimyasal reaksiyonlar sonucunda buranın hacmini küçültüyor.
Hı hı.
Bizim amacımız buraya olan baskıyı azaltmak mı?
Evet.
Evet. Ameliyatta bunları kesip alıyor muyuz?
Evet.
Evet. Ameliyat etmeden eğer ben burayı büzüştürürsem buraya yaptığı baskıyı ortadan kaldırabiliriz.
Bir şansımız var.
Evet.
Süper. Peki bunu tek bir seansta mı yapıyorsunuz? Yoksa?
Bunun aslında kitabi hiçbir şeyi yok. Şöyle, müsaadenizle oturayım.
Tabii tabii lütfen hocam.
Lütfen.
Genç hasta, ben cerrahım ama ameliyat etmeyi de çok da sevmiyorum. Bu
Yani
Hı hı.
benim tercihim.
zaten cerrahi için hep son durak diye söylediniz.
Evet.
Hı hı.
Bu cerrahi kötü olduğu için söylemiyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Ben de ameliyat yapıyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Zorunda kaldığımda ben de yapıyorum ama alternatifimiz var.
Elimizde bir alternatif varken
Hı hı.
Diyelim ki genç hasta ameliyat etmeden kurtarabilir miyiz? Buna zorluyorum.
Hı hı.
Diyelim ki çok yaşlı hasta ve işte kalpte stent var. Kalp kası, kalp kapağı değişmiş, kan sulandırıcı kullanıyor falan filan.
cerrahiye uygun değil.
Bir sürü ek hastalıkları var.
Hı hı.
Cerrahi yapılamayacak hasta.
Hı hı.
Şimdi genelde bir seans yapıyorum. Ama genç hasta bir kere yaptık. Diyelim ki şikayetlerin %50'si azaldı. Bir kere daha yapabiliriz.
Hı hı.
Birkaç kere daha yapabiliriz.
Tüm şeyde fıtıklarda yapabiliyor musunuz bunu?
Tüm fıtıklarda yapabiliriz. Burada karar verdiğim bir şey var.
Hı hı.
Hastanın muayenesi.
Hı hı.
Ciddi bir kas gücü kaybı varsa, biraz önce anlattığım sinirin
Hı hı.
Dönüşümsüz noktaya geldiyse
en orta noktasına baskı yapan bir durum varsa, onları bir an önce ameliyat edip bir an
Hı hı. Hı hı.
siniri kurtarmak gerekiyor.
önce siniri kurtarmamız lazım.
Evet.
Çünkü bu sefer son organda şeyler yaşıyoruz sanırım.
Aslında pardon,
Sinir tamamen
Aynen.
ondan sonrasında ameliyat etsek de artık dönülmez ufkun ne?
çalışmadığında kayıplar yaşıyoruz. Kasın çalışmadığı noktaya geldiğimizde
Aynen. Yani
Aslında ozonun aynı zamanda böyle bir sinire de bir rejenerasyona da faydası olabilir.
Ozon oranın oksijenlenmesini de arttırıyor.
Evet. Hı hı.
Siz kendinizden biliyorsunuz bunu, değil mi?
Evet, o yüzden biliyorum.
Evet.
Ya aslında ben ağrı tedavisinde de bunu kullanıyorum.
Hı hı.
Normalde çok ağrı yapmıyorum, medikal estetik yapıyorum ama mesela kendi yakınlarıma, annemde bile yani. Benim babam da ortopedist bu arada. Diz içi, ozon vesaire bunların hepsini yaptım.
Harika. <laughs>
Çok güzel ağrı kesici özelliği de var. Ki sizin yaptığınız çok daha direkt içeri, hedefe yönelik.
Evet. Yani olay mahalline bırakıyorum ben şeyi.
Evet. Hı hı.
Dolaylı olarak değil, direkt içine.
Çok güzel.
Bu şeyi bitiremedim, kusura bakmayın, özür dilerim.
Tabii buyurun lütfen hocam.
Şimdi burada ciddi kas güçsüzlüğü varsa beyin cerrahinin işi aslında siniri rahatlatmak.
Hı hı. Evet.
Fıtık varsa fıtığı, sinire baskı yapan fıtığı alırız, rahatlar. Beyinde kanama var. O kan beyindeki nöronları rahatsız eder. Biz onu boşaltırız. Beyin cerrahinin işi sinirleri rahatlatmak.
Hı hı.
Şimdi ben bunu ameliyatsız yapabiliyorken niye ameliyat edeyim?
Evet.
Parmağıma bir kıymık battı. Ben bunu cımbızla çekebilirim.
Niye açayım?
Cımbızla çekmeye çalıştım. İçinde kaldı. O zaman kesip açayım.
Kesip hocam.
Evet.
Ama önce bir cımbız deneyeyim.
Evet.
Alternatif yolları tükettikten sonra cerrahi zaten kaçınılmaz.
Tabii. Yani bu benim de bununla alakalı çalışmalarım var. Onun dışında yurt dışı yayınlarını da takip ediyorum. 10 yıllık hasta memnuniyeti %77'lerde.
Harika, süper. Çok iyi bir sonuç.
Süper.
Bu çok iyi bir sonuç.
Evet.
Yani hocam evet,
Göz ardı edemeyeceğimiz bir sonuç.
Tabii canım, mükemmel bir sonuç.
yani böyle hatta gözümüze sokmamız gereken bir sonuç.
Peki Çağrı Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ozonla ilgili tedaviyi aldık.
Çok teşekkür ederiz. Evet, çok değerli bilgiler verdiniz.
Çok keyif aldım.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.